Veteriner de denmemesi. Ben, ben de takılmam öyle şey de veteriner değil, veteriner hekim.
Veteriner hekim.
O da önemli. Veteriner hayvan demek çünkü. Şu an tahminimce herhalde bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon aylık gelirin olduğunu düşünüyorum kliniğin.
Esra, Melih, Unistart'a hoş geldiniz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Veteriner kliniği dışında nerelerde ve hangi işlerde çalışabiliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, hayvanın olduğu ve insanla buluştuğu her yerde olmak zorundayız. Ba- bazısı markette et reyonunda çalışırken bazısı nükleer santrallerde hamam böceği üzerinde çalışabiliyor. Hani bunun e, bir sınırı yok. Fakülteye girdikten sonra nerede uzmanlaşmak, ne mesleği yapmak istersen ve sadece bir canlı varsa sen bu meslek üzerinde istediğin yerde çalışabilirsin.
Evet. Özel sektörde de kamuda da her yerde çalışma şansımız var. Yani kendi seçimine bağlı. Virolog da olabilirsin, farmakolog da olabilirsin, ilaç üstünde de çalışabilirsin. Klinisyenlik de olabilirsin.
Ama şu an bu işin temelini yapan ilaç sektörü, klinisyenlik ve e, kamu hizmetinde çalışmak biraz daha revaçta. Daha fazla insanlar bu alanda yöneliyor.
Dersleriniz ağırlıklı olarak teorik mi yoksa pratik mi? Ders içeriklerinizden biraz bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, ben Türkçeyim, e, Esra İngilizce. Bunu bence iki farklı olarak algılayalım. E, çünkü birazcık sistem değişebiliyor. Ben Türkçeyim. E, genellikle direkt ilk sene temel bilimler ve hani sizi mesleğe alıştırmak ve cidden nereye geldiğinizi anlamak için ağır derslerle başlıyor. Bunlar çok teorik, ağır teoriklerle başlıyor. Nedir bunlar? Anatomi gibi, işte e, farmakolojiye giriş dersleri gibi e, ağır teorik derslerle başlayıp bu derslerde öğrendiğin teorik bilgiyi ilerleyen senelerde daha ağırlıklı bir şekilde pratiğe dökerek hani mezun olmanı sağlıyor. Yani son senemiz full pratikken ilk senemiz biraz daha böyle full teorik üzerine devam ediyor diyebilirim yani.
Evet. Ya bizde de aynı şekilde pratik teorik yani derslerimiz aynı aslında her, her- hepimiz aynı dersleri alıyoruz. Ama bizim avantajımız bizim sınıflarımız daha küçük. İngilizce sınıflar daha az sayıda insan var. O yüzden pratik derslerde biraz daha avantajlıyız diyebilirim. Özellikle çiftlik ya da yakın civardaki fabrika vesaire gezilerine daha çok bizi götürmeyi tercih ediyorlar.
Daha çok gidiyoruz.
Evet, az kişi olduğumuz için.
Ve birazcık kıskanıyoruz yani bu konuda.
Evet.
Türkçe ya da İngilizce daha iyi diyebilir misiniz bu bölüm için?
Ben Türkçe olarak söyleyeyim. Yani ben yani Türkçe okurken bile İngilizceleri hep kıskanan insandım. Yani hatta yazmadan önce de İngilizce yazmak çok istedim. Ee, bunların avantajlarını daha demin Esra da söyledi. Kontenjanları az. Sınıf daha az kişi. Ee, Bu sefer de insanlar ve öğretmenler, öğrenciler ve öğretmenler çok daha güzel bir iletişim halinde kurup çok daha fazla bilgiye erişebiliyor. Bir de tabii ki bunun mezuniyet kısmı var. Mezun olduktan sonra çıkan bütün kaynaklar, bütün hastalıklar e, direkt İngilizce kaynak olarak çıktıkları için direkt eline alıp öğrenebiliyorlar.
Ya ben fakülteye girdiğimde İngilizce bölüm sadece üç senedir vardı ve biraz deneme yanılma gibi gitti başlarda aslında. Hani hocalar hangi ders verecek, ellerinde kaynak vesaire yoktu ama ben İngilizce okuduğum için çok fazlasıyla memnunum. Yani mezun olduktan sonra bana avantajlarının olacağını düşünüyorum fazlasıyla.
Pratik derslerinizde hayvanlar üzerinde çalışıyor musunuz?
Tabii yani zaten e, direkt hayvanlar üzerine çalışarak başlıyoruz pratik derslerimize. Yani ilk pratik dersimiz nedir ve nasıl bir hayvanla başlıyorsunuz derseniz eğer anatomi dersimize başlıyoruz. Anatomide direkt işte hani kemik, e, kemiklerden sonra kas grupları, yani sistemlere göre e, kadavra dediğimiz e, daha önce e, hocalarımızın kendileri hazırladığı preparatlar üzerinden e, pratik eğitimimize başlıyoruz.
Fakülteye girdiğiniz anda yani önünüze kadavra koyuluyor. Onların üstünden inceliyorsunuz. Zaten bir hayvanda bir hastalık olduğunu ya da bir hastalıklı doku olduğunu anlayabilmek için ilk önce normalini öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden tüm fakülte hayatı boyunca dokunuyorsunuz. Kadavraya da dokunuyorsunuz. Canlı hayvanın da kesip biçildiğini görüyorsunuz. Tanık oluyorsunuz.
Bir veteriner hekimi ortalama ne kadar maaş alır?
Odanın belirlediği bir miktar var. Yeni başlayan veteriner hekimler için de, hani kamuda çalışanlar için de. Yeni başlayanlar için üç bin küsür diye biliyorum.
Hadi ya.
Hı hı.
Ben şöyle söyleyeyim, e, hayatımdaki insanlardan örnek vererek konuşayım. Nedir bu işin e, sonu dersiniz eğer, işte herkesin işte göz bebeği, işte herkesin olmak istediği insan. E, şu an tahminimce herhalde e, bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon aylık gelirin olacağını düşünüyorum kliniğin.
Olabilir.
Kafamda ufak bir hesap yaptım ben.
Olabilir.
<laughs> Yani
Bir de bunun kamusu var. Hani devlette çalışabilirsiniz. Onun dışında kendi kliniğinizi açabilirsiniz. Ya da bir ilaç şirketinde çalışabilirsiniz yine. Gelir çok değişiyor yani.
Bir üniversitenin bu bölüm öğrencisine sağlayabileceği en iyi imkan nedir?
Benim aklıma gelen şeyler, ilk önce veterinerlik okuyorsanız fakültenizde bir tane hastane olması bence şart.
şart.
Bir de üniversitenizin bir tane çiftliği varsa çok daha güzel oluyor yani durum.
İdeal. Bir de bu çiftliğin hastanenin donanımları yani.
Evet, donanımları kesinlikle. Aynı şekilde bir sürü bölüm var. Ee, farmakoloji, mikrobiyoloji, bu bölümlerin içindeki cihazlar da, onların yeniliği, kalitesi de bizim meslek hayatımızda görebileceğimiz şeylere oranda olursa, hani yenilenirse, teknolojiye uyum sağlarsa çok iyi.
Aynen öyle. Bize e, çok güzel aktarabilecek bir e, akademisyen kadrosu bence verebileceği en güzellerden bir tanesi.
Spesifik hayvanlara fobisi olan birisi veteriner hekimi olabilir mi?
Olabilir mesela.
Yani beş senelik fakülte hayatı boyunca ben katlanırım, sonrasında yoluma bakarım diyorsa olsun. Ama fakültede çok ben şu hayvana bakarım, şu hayvana bakmam diye seçme şansın olmuyor.
Senin var mı mesela?
Yok, hepsini severim. Bakarım.
Yani.
Alerjim de yok.
Yani şöyle oluyor aslında.
Senin var mı?
Benim de yok da yani tarantula gelse üstüne atlamam işte hani.
Onu ama yani senin önüne de koymazlar zaten tavuk.
Evet, böyle bir şey de var. Zaten e, okulda seni, okulda senin karşına gelebilecek az buçuk yani hastan olabilecek ya da hasta diye eline alabileceğin e, hayvan türleri e, zaten belli. Hiçbir hoca sen e, bu şeyden, kuştan korkuyorsun ya da sen köpekten korkuyorsun ya da kediden korkuyorsun diye senin önüne taş koymaz ya da kesmeye çalışmaz. Ama yani bir klinisyen olmak istiyorsan bir köpekten de bence bir kediden de korkman gerekiyor.
Bir veteriner adayı kendisini nasıl ve hangi yönlerde geliştirmelidir?
Hangi yönlerde, yani kendi alanında tabii ki geliştirmelidir. O yüzden onu söylemiyorum ama sabır, iletişim, özellikle iletişim. Çünkü hani ne kadar hayvanlarla ilgileniyor olsak da birebir sürekli olarak hayvan sahipleriyle iletişim içindeyiz. O yüzden iletişim kesinlikle geliştirilmeli.
Bence şu en büyük yanlış işte her şeyimi geliştireceğim, bütün hayvanlardan ilgileneceğim ve müthiş bir veteriner hekim olacağım ve her şeyini anlayacağım dediğin zaman hiçbir şey olamıyorsun.
Evet.
Ya bana mı öyle geldi bilmiyorum ama yani hiçbir şey olamıyorsun. Ama işte kesinlikle Esra'nın da değindiği gibi iletişim, çünkü inanın bazen bizi hastalarımızdan daha fazla hasta sahiplerimiz çok daha fazla yoruyor. Bu yüzden iletişim bilgisi çok önemli. Nasıl konuşacağımız hasta sahipleriyle e, biraz daha sabır, e, sabırdan da kastım tedaviler bazen o kadar istediğin gibi gitmeyebiliyor. İşte her şey senin kafanda ve kitaplarda yazdığı gibi olmayabiliyor. Sonuçta bir canlı ile ilgileniyorsun. E, bu durumda ani karar verme, operasyondayken e, kriz yönetimi bence çok büyük bir önemliliği var bence. Ve tabii ki bence okumak, okumak, okumak.
Okumak.
Allah Nazım Hikmet gibi oldu ama ama okumak yani, okumak yani.
Yurt dışında çalışma imkanınız var mı?
Şimdi Esra bu konuda biraz da bilgidir diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani var ama denklik almamız gerekiyor. Bizim okulumuz akredite ve diplomamız çoğu yerde sayılıyor. Fakat yine de orada gidip direkt çalışabilmek için denklik almamız gerekiyor.
Karşılaştığınız veya duyduğunuz en garip şey neydi?
Benim kendi başıma en garip gelen şeylerden biri bir arkadaşım kedisine, kedisi değil mi? Evet, kedisine mama vermek yerine evde halihazırda bulunan işte tavuk olsun, sebze olsun onları haşlayarak bir şeyler yapmaya çalışıyordu ve bana tavuk nasıl haşlayacağım, hani ben bu kediye tavuğu vermek için nasıl haşlamam gerekiyor diye bir şey sormuştu. Sanki hayvanlar için farklı haşlanması gerekiyormuş gibi. Böyle saçma şeyler yaşıyorum yani.
Saçmalık çok fazla ya. İşte şey, bir gün nöbetteyim. Nöbette işte sabah dört, dört buçuk falan işte. Dedim ki azıcık dedim yani oturayım azıcık işte şey yapmazsam sıkıntı yok. Uyu, uyumam büyük ihtimalle. Kapı falan açık zaten. Yani uyumam dedim büyük ihtimalle.
Sonra böyle bir gözümü açtım kapattım, gözümü açtım kapattım. Bir tane kadın bana bakıyor. Böyle, böyle bana bakıyor, bana bakıyorum. Kadın dedi ki ya dedi, e, ben sıkıntı yok dedi, rahatsız olma lütfen dedi, uyumaya devam edin dedi, ben sizi rahatsız etmek istemedim dedi. Abla dedim sen niye geldin, neden dedim şu an bana bakıyorsun? Ben de aşağı indim dedi, bütün dedi kedileri gezdim, işte kendi kedim aşağıdaydı, altını temizledim, suyunu verdim, yemeğini değiştirdim. Yalnız dedi ufak bir sıkıntısı var galiba dedi, hani dedi şey e, maması çok fazla yememiş, yaş mama alabilir miyim diye onu soracaktım size dedi. Yani en gariplerden bir tanesi buydu herhalde. Beni de uyandırmamış yani. Ben Allah'tan bir gözlerimi açmışım. Bende de ufak tefek hatalar var tabii de yani. <laughs> O, bir şey gördüm. Bir anakonda gördüm. Ee, Slovenya'da Erasmus eğitimdeyken e, orada aynı zamanda egzotik kliniği de vardı. İlginç hayvan görmekse eğer sorduğun soru, orada bir anakonda yılanı gördüm.
En sevdiğiniz hayvan?
Oğlak.
Köpek.
Varsa en korktuğunuz hayvan?
Yok benim.
Emin olun gözü dönmüş bir kediden bile karşı karşıyaysanız o an için en çok korktuğunuz hayvan olabilir yani.
Tedavi etmesi sizce en zor hayvan?
Benim için büyükbaş, at, inek çünkü boyum fazla kısa.
Bence e, muhabbet kuşları ve su kaplumbağaları.
Hiç hayvansever birini mesleğinizle etkilediniz mi?
He.
Ha, flört anlamında. Yok, hayır.
Yani ben de düşünmüyorum.
Bir insanı ameliyat edebilir misiniz?
Çok zorda kalmadıkça ben yapmazdım.
Yani. Yani babamın birisi falan vurması lazım. Yani <laughs> öyle bir şey olması lazım.
Ya evet yani.
Cidden böyle bir an falan oldu.
Ölüm kalım meselesi.
Kedi insanı mısınız yoksa köpek insanı mı?
Olur.
<laughs> Oğlak.
Kedi. Ben kedi insanıyım.
Ben net köpeğim ya.
İneklere neden kolunuzu sokuyorsunuz?
Buraya gelmeden önce bu konu hakkında konuşuyorduk. Refahları için, yani herhangi olan bir hastalıkları var mı ya da hani hamilelik vesaire böyle şeyler için bunu yapıyoruz. Ama etik olarak bakıldığında ben bile etik bulmuyorum.
Cevaplarınız için çok teşekkür ediyorum. Elinize, ayağınıza, dilinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Zahmet ettiniz, geldiniz. Ayağınıza sağlık. Kıyamet kopabilir.